Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Letgo uygulamasında satış nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Letgo'da satıcı profili oluşturmak ya da satış yapmak için herhangi bir ücret ödemeniz gerekmez. Profilinizdeki kişisel bilginizi, ad, soyad, adres, iletişim bilgilerini paylaşmak zorunluluğunuz da yoktur. Tüm iletişim Letgo üzerinden gerçekleştirilir. Letgo'da istediğiniz kadar ilan oluşturabilirsiniz. Letgo'da ilan oluşturarak siz de kolaylıkla satış yapabilirsiniz. Letgo'da ilan oluşturmak için Letgo uygulamasındaki sat butonuna basmanız yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.